Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Sedat'cığım?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mu çok eğlenceli bir oyun çekiyoruz.
Oynuyoruz.
Hazır olun.
Evet.
Ziller çalıyor.
Aynen. Sedat'cığım, abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ne olursunuz abone olun. Ne olursunuz. Hadi bakalım.
Sedat'cığım, ben bu yeşilden başlıyorum. Herkes istediğinden başlasın, tamam mı?
Tamam, okey.
Sen nereden başlayacaksın?
Yeşilden.
Bu yeşil mi Sedat'cığım? Şimdi ben niye şurada
Aa!
ilk şeyimi aldım. Bakın buradan gidiyoruz. Oy. Oy yeşil. Şimdi, şimdi burada dönüyorum. Oy. Nasıl bir dön?
Umut'cum sen muhtemelen benden daha iyi yapacaksın ha.
Aldım. Şimdi buradan gidiyorum. Nereye gidiyorum?
Gidemiyorsun. Umut'cum neredesin ya?
Ben şu, şu an şu an ilk parkurumu bitirdim. Sen evet.
Hadi canım. Arkadaşlar ben bir yerlerdeyim ama nerede olduğumu vallahi ben de bilmiyorum.
Şu an ben siyah girdim Sedat. Şu an siyah renge girdim. Çok değişik bir siyah. Um.
Abicim ben neredeyim ya?
Allah, fena dönüyorum ha. Uh, oy oy.
Oh, en sonunda şuraya geldim.
İkinci parkur da bitti Sedat'cığım.
Parkur mu? O nasıl bitiyor ya? Ben ben neredeyim abicim ya?
Şimdi yukarıya çıkalım bakalım, yukarılarda daha zoru mu var? Bir tane daha yukarıya çıkarım. Oo, burası zorlara benziyor ben.
Abicim neredeyim ben ya?
Zor mor benim için önemli değil. Hop düştük.
Abicim parkur nereden başlıyor ki?
Bak şu mavi yere gireceksin.
Arkadaşlar reset karakter yapıyorum.
Hayır Sedat'cığım, mavi yere gir gireceksin. Bak şu ortada bir tane mavi var ya.
Ha, okey tamam.
Oraya düşmeye çalışacağız. Hop ben uçtum.
Oo.
Tamamdır. Ben biraz artık buralar bana kolay geliyor.
Babacığım ne oldu?
O yüzden en üst kata çıktım.
Nasıl çıktın?
Hani orada mavi şeye binip çıktım. Şimdi purple b b b b o burası ne? Uçuyoruz balonla birlikte.
Umut'cum ben de buradayım.
Neredesin?
En üst kattayım.
Ben purple'dayım Sedat'cığım. En üst katın purple'ındayım.
Ya purple nereden çıktı ya?
Bak şurada.
Aha.
Şimdi ortadan düştüm. Fena fena bir şekilde gidiyorum ve düştüm. Ve buradan top yuvarlanıyor.
Aa, yanlış yere düştüm.
Hmm.
Oh no.
Ben şimdi şuraya gideceğim Sedat'cığım. Şuraya.
Navy purple.
Ben green'e yap.
Ve başlıyorum.
Green'e gideceğim.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Aa! Sedat'cığım green imkansız beni sarıya düşürdü.
Hadi ya.
Hı.
Umut'cum bence var ya bu oyunda bayağı bir şey pro olman lazım.
Bence de.
Değil mi?
Biz şimdi şey mi demek istiyorsun? Biz pro değil miyiz demek istiyorsun?
Hayır ya, iyi oynaman için pro olman lazım diyorum yani. Sen prosun zaten de ben değilim.
Evet. Evet ben şimdi Serçim bak göz, göstereyim. Beyazı görünce ağzın açık kalacak. Bak göstereyim. Bak şimdi şurayı açtık. Buraya düşüyorsun. Buradan gitmeye çalışıyorsun.
Wow.
Ben beni purple'a fırlattı. Oy, gidiyorum gidiyorum. Buradan şöyle düştüm.
Arkadaşlar ben neredeyim?
Saç, saçım, saçma oyunlar listesine girebilir bu. Ne dersin Sedat'cığım?
Bence de.
Şimdi açık maviye gireceğim. Bakalım bu nasıl bir çılgınlık.
Çılgınca bir spor oluyor arkadaşlar.
Şimdi buradan ne yapacağım? O beni itti. Ben o... Şimdi şuradan gidiyorum. Aşağı düştüm. Buradan da gidiyorum. Öbür aşağı düştüm. Buradan da ee, çok saçma yere düştüm. Ha doğru yere düşmüşüm galiba, bilmiyorum.
Arkadaşlar galiba ben doğru yere gelmeye çalışıyorum.
Ben sen bir tek sen çalışmıyorsun. Aa!
Oo!
Sen kaç kere parkur bitirdin Sedat'cığım?
Oho, seksen kere bit- bitirdim herhalde.
Ben beş bin kere.
Umut'cum nereden bitireyim ya, Allah Allah.
Bir tane de olsa bitirmişsindir.
Yok vallahi bitiremedim.
Şimdi ben ben bir dört beş tane bitirdim. Şimdi şu buraya geldim. Oy sekiyorum sekiyorum. Yellow'a fırlattı beni.
Ve beyazdayım hala arkadaşlar. Beyazdan bayağı gitmeye başladım.
Hop.
Nice.
Musa'cığım sen beyazı yapabildin mi?
Yo.
Bu, şimdi buraya geldim. Şimdi şimdi ben orange'e gidiyorum.
Galiba yaptım.
Orange'e.
Orenge.
Orange, orange düşürdü beni orange. Piyano orange.
Ben de Orange'ye gel gel geliyorum Umut'cum.
Ben orange Ben Orange'ye bindim şu an. Saçım ben şu an Orange.
Aa!
Orange biraz zor Sedat'cığım, farkında mısın? Oy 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 oy. Saçma oyun saçma oyunların listesine girebilir mi?
Girer ama biz bayağı güzel oynuyoruz bence şu an.
Şimdi ben neye girsem? Ben mavi, kırmızıya gireceğim Sedat'cığım. Kırmızıya girdim. Oo!
Geldim abicim.
Oo!
Aa!
Saçma kırmızı çok fena.
Hadi ya.
Hı. Bayağı fena. Oo, oo, çok hızlı kırmızı.
Abicim ne oluyor ya?
Saçım kırmızı çok hızlı. Ondan sonra hemen kırmızıya gelmeni istiyorum ilk katta.
E, tabii Umut'cum ben oralara kadar geldim ya, kırmızıya da gelirim yani. Ah. Kırmızı mı?
Evet. Bak gör.
Red. Ya dur be.
Bak göreceksin kırmızı. Bak saçım bak.
Abicim red nerede?
Bak saçım. Sen aşağı kata inmen lazım. Sen şu an katında değilsin Red'in. Hayır o değil Sedat'cığım.
Arkadaşlar vallahi var ya yani.
Saçım bak benimkinden izle Red. Red'i bak nasıl Red sana göster.
Ha.
Bak buradan.
Aa, şeydekiler gibi.
Ne?
Kıbrıs'taki şey gibi bu.
Ha?
Aa, ne gibi?
Luna Park'taki kaydıraklar.
Luna Park gibi.
Of çok güzel. O
Red.
Saçım bazen gaza geliyorum. Kırmızıya bin.
Evet arkadaşlar, kırmızıdayım şu an.
Ben şu an kırmızı iki kere bitirme yoluna doğru gidiyorum Sedat.
Harbiden mi?
He. Ve kırmızı iki kere bitirdim.
Arkadaşlar şuraya bakın. İnan gerçekten var ya, vallahi kırmızıyı bitireceğim galiba.
Hadi dur. Ben de senin arkandan sonra yetişmeye çalışayım.
Vay be. Gel abicim.
Ay yanlıştır. Ben de geliyorum Sedat'cığım. Hem de çok hızlı. Hem de jet hızlı.
Ve bitirdim.
Ben şimdi üçüncü bitirme yoluna gidiyorum Sedat'cığım.
Vay süperim.
Saçma ama kırmızı çok güzel, farkında mısın?
Kırmızı güzel vallahi, kırmızıyı ben de beğendim Umut.
Oy bak saç buradan böyle döndüm. Böyle şimdi şöyle gitti. Buradan atladım ve mekana geri geldim. Şimdi White'e White'e gidiyorum. White'a.
White.
Oy. Ama ilk kattaki White'a Sedat'cığım. Burada tünel gibi bir şey vardı. Orayı yaptık. O White da güzel. Oh.
Hadi be.
Saçma ben White'ı bitirdim galiba ilk kattaki.
Hadi ya. Az kaldı ya.
İlk kattaki white da tavsiye ederim Sedat'cığım.
Ha.
Ha.
Abicim fırlatıyor. Oo, oo.
No, sen beyaza mı binmiştin Sedat'cığım?
Evet.
İlk kattaki beyaz değil mi?
Aha.
Ben de bir kattaki. Şimdi şu orta...
Nice.
İlk önce bir tünel gibi bir şeyden geçiyorsun. Sonra çok hızlanıyorsun. Farkında mısın Sedat'cığım?
Evet Umut'cum ya, harika bir şey bu ya.
Ben bir kere yaptım. İkincide düştüm. Şimdi bakalım neye binsem. Aşağıya gitsin. Sarı varmış.
Arkadaşlar bu oyun, bu oyunun mantığını anlamam, anladınız mı bilmiyorum ama Umut gayet iyi yapıyor bu oyunu.
Sarıya bineyim. O şuradan dönüyor, dönüyor, dönüyor ve giriyor ve giriyor ve uçuyor.
Ve ben Purple'dayım şu an.
Ben Yellow'dayım Sedat'cığım.
Purple'dan çimene çıktım arkadaşlar. Çimendeyim şu an.
<laughs>
Ve çimenden de aşağı düştüm arkadaşlar. Dünyadan koptum arkadaşlar.
Saçma. İlk, ilk kez Yellow'u yapamadım. Şimdi ikinci kez Yellow'a gidiyorum.
Ben Light Green'e geçiyorum arkadaşlar. Haydi Light Green.
Light Green sence seni kurtarır mı Sedat'cığım?
İnşallah.
Şöyle gidiyorum.
Hadi be abicim, hadi abicim, hadi.
Oy şuradan sektim. Oy oradan sektim. Oy oradan sektim. Oradan sektim. Oradan sektim.
Hadi be, hadi be.
O Sedat'cığım sarı mük.
Yaptın mı? Hadi ya.
Sarı mük Sedat'cığım.
Harbiden mi?
Harbiden. Sarıyı yüzde bir milyon ihtimalle tavsiye ederim.
Arkadaşlar valla ben de bir şeyler yapıyorum ama ne yaptım ben de bilmiyorum.
Sedat'cığım bir reset at. Sarıyı güzelliğini gör.
Oh nice.
Sedat'cığım şimdi ortaya git. Beni takip et, ben ortadayım. Yani ortada derken başlangıç. Sedat'cığım şuradan gel. Gel. Şimdi tam buraya. Sedat'cığım bak beni gördün mü? Bak, şu, bak şurada yellow yazıyor.
Oh Bubble'cım ne haber?
Bak şurada yellow yazıyor. Bak gördün mü Sedat'cığım?
Tamam.
E Sedat'cığım alt kata çıktı. Alt kata indi. Maviye. Ha. Bak. Sen na, nereye gidiyorsun? Bir reset at Sedat'cığım.
Yes. Niye ya, Allah Allah yapıyoruz işte.
Orası yellow değil.
Yellow.
Hayır. Saçma aşağı kata in. Saçım sen bir en iyisi reset at olmayacak.
Yellow. Evet indim aşağı kata. Sonra.
O diğeri. Bu yellow. İlk kattaki başlangıç katındaki yellow.
Ya abicim ben ne istersem onu oynarım ya, Allah Allah.
Bak benimkinden izle o zaman.
Arkadaşlar ben pro olduğum için galiba Umut kıskanıyor beni.
Yo, burası daha proje yeri.
Ve Pro Sedo geldi.
Serçim bak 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 izle. Bak şimdi burada düştük ya. Bak şimdi şuraya girdik.
Ha.
Zıpladık, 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 zıpladık.
Aa, aa, oo.
Buraya geldim. Hani kıskanıyordum seni Sedat'cığım.
Aha.
Hatta bak şimdi buradan da geçerim. Ben bak Sedat'cığım. Burası top için mi? Yok, buradan geçemedim. Tamam tamam.
Ve ben siyahtan başlıyorum.
Ben de yukarı. İlk kattaki siyahtan mı Sedat'cığım?
Umut'cum bunlar şey gibi değil mi? Luna Park'taki su kaydırakları gibi.
Aynen. Ben aşağı kat katlardakini.
Umut ya düşünsene bu kadar uzun bir su kaydırağının olduğunu.
Aynen.
İyi tırsar insan ya.
Ben şunu break'i yapacağım. Oy, burası korkunçmuş. Oy, zıplıyorum. Oradan zıpladım. Şimdi açım bu oyunda vallahi karakterime acıyorum ha sen.
Vallahi arkadaşlar ben de bayağı bir iyi oynuyorum sanki. Ama ve lakin
Sen şimdi en alt kattaki e, şeye girsen, siyah girsen sevinçten yani heyecandan uçarsın en alt kattaki siyah girsen Sedat'cığım.
bir şey olduğum yok. Aynen ya.
Şu, şu bak. Şuna girdin mi?
Abicim oraya ben nasıl geleyim ya, Allah Allah. Dur bir yere geldim.
En alt kat. Hani şey demiştin
Buraya mı?
en alt kat. Hayır bak şimdi şuradan ortaya gitsen bir reset at.
Reset.
Evet. Reset yes. Bak.
Ve Umut'un yanındayım.
Şimdi ver şunu Sedat'cığım. Şimdi down yapacaksın. Ş- bak şu.
Heh.
Şu siyah renk. O pistan yazıyor.
Bu mu?
Evet.
Şu.
Evet.
Obsidian.
Girdim. Girdim. Girdim.
Ben de geliyorum. O ne ya? O o o o. O O O O O O O.
<laughs> Bu ama çok güzeldi Sedat'cığım.
Harika bu. Bu ne ya?
<laughs> Aa, ve ortaya girdim ve bitiyor.
Vay harikaydı bu ya.
Bunu çok beğendin ama Sedat'cığım değil mi?
Evet.
Ben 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 yine o alt kattaki eve gideceğim.
Bavulcum ne, nereye gidiyoruz?
Yine alt kat. Şimdi şu, ma yanındaki maviyi yaparım Sedat'cığım.
Hangisi bu mu?
Bak hayır şu.
Okey.
Bunun, bunda da çok heyecanlıyım Sedat'cığım. Yine aşağıya.
Oldu mu?
Ben girdim. Girdim.
Nereden? Hangisi?
Hani o yandaki mavi. Oo, bu Sedat'cığım.
Hangisi hangisi?
Sedat'cığım şu. Çok güzel. Abi.
Oo, muhteşem.
Saçım muhteşem değil mi?
Uçum dışarıda uçtum ya.
<laughs> Ben dışarıya uçmadım Sedat. Ben güzelce bitirdim. Araba zaten bu oyunda top sür, topu şey yapıyorsun ya, araba sürüyor musun gibi, farkında mısın?
Aynen ya.
Şimdi ben o kattaki şey mavinin yanındaki, sen de alt kata in Sedat'cığım.
Neredesin?
Down yap turuncu renk ve.
Ha, okey tamam.
Şimdi bak ben şeye bineceğim. E, şu koyu maviye.
Haydi bakalım Umut'cum, başlıyoruz.
Haydi bakalım sen. Dan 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 dan.
Dan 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 dan.
Oo, saçım burası kork. Saçım düşünsene Luna Park'ta böyle korkunç bir kaydırak oluyormuş.
Vay, harbiden ya. Nice.
Hop şuradan da.
Sen neredesin?
Ben o kaydırak.
Önde misin?
Evet ben öndeyim.
Bu güzelmiş ya.
Bu güzel. Sonu gelmiyor, farkında mısın Sedat'cığım?
Evet.
Benim, benimkinin sonu geldi.
Ve bitti.
Evet bitti. Bu ama güzeldi, farkında mısın?
Aynen.
Sen şimdi yine alt kattayım. Ben indim.
Hadi abicim, hadi abicim bir yerlere gel. Neredesin?
Alt kattayım. Bak burada. Bak Sedat'cığım burada. Bak ben şu açık yeşile bineceğim.
Bu mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Başla.
Başla.
Oy oy. Saçım, saçım çarpıyoruz.
Bu ne ya?
Saçım a, araba bozulması. Saçım Saçım ben oradan çıktım.
Abicim bu ne ya?
Şimdi bir daha gidiyorum. Vam, gaza bastım Sedat'cığım. Vam, vam, vam.
Vam vam vam. Biz neredeyiz baksana.
Sen gerilerde mi kaldın Sedat'cığım? Ay Sedat.
Ama var ya bayağı bir güzel bir oyunmuş bu ya.
Hı? İkincisi arkadaşlar isterse ikincisi gelebilir yani.
Evet bence de.
Down yaparım. Sen şimdi o yeşile bindiğim kat, yeşile git bindiğimiz kattayız.
Geliyorum abicim, geliyorum. Tamam.
Evet. Şimdi şurada bir tane pembe pembeye bineceğim Sedat'cığım.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, başla.
Başla. Bu ne ya? Oha.
O Sedat'cığım bak şuradan şey çıkıyorsun. Saçım, saçım oy aşağı düş. Başka şey bindim. Oy buradan da fena uçtum. Oh, kırmızıya geldim. Buradan da uçuyorum. Şu an Sedat'cığım. Şu an ben ilk katın kırmızısına kadar uçtum biliyor musun Sedat'cığım?
Umut'cum harikasın.
Oy.
Aa, beyazdan düştüm ya.
Ben ben pembeden düştüm Sedat. Oy fazla gittim.
Oh, oh, nice.
Sen, sen, ben şimdi alt kata indim. Şurada ne yapsam? Şu ma Amber yazanı yapacağım. Amber'i hiç yapmadım. Sen yapmış mıydın Amber'i Sedat'cığım?
Nope.
O burada labirent var. Labirentten iniyorum.
Abicim ben neredeyim ya?
Labirenti Amber'i de bitirdim.
Harbiden mi?
Ha, Amber, Amber'i de bitirdim. Şimdi ben en alt kata bakacağım. En alt, en alt.
Onu nasıl bakacaksın?
Ee, o kattan bir aşağı daha ineceksin. Şimdi ben en alt kattaki verden birine bineceğim. İki, bak saçma bak şimdi.
Hangisi?
Şu neona girelim.
Girelim mi? Hadi gel. Hadi kanka girelim hadi kanka.
Oy burası değişik. Oo Sedat'cığım.
Oo. Vay, ışıklar çok güzel ya, değil mi Umut?
Böyle bir Luna Park'ta böyle bir şey olsa çığlık atar mıydın Sedat'cığım?
Atardım inan. Oo. Oo.
Oo.
Ha, harika arkadaşlar.
Bu harika Sedat'cığım.
Takipçilerimiz var ya, muhteşem bir görüntü kazan e, izlediler.
Sedat'cığım ben burada kaldım. Sedat'cığım. Burada kaldım. Tünelde kaldım. Bo boğuluyorum Sedat'cığım.
Neredesin ya? Umut.
Çıktım. Çıktım Sedat'cığım.
Evet arkadaşlar.
Sedat'cığım sen hangi kattasın? Ha bu kattasın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.